Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik dokuzuncu Fasikül dördüncü ünite Veri Toplama ve Değerlendirme konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Evet, etkinliğimiz ile devam edelim. Onur ile Elif dört C sınıfındaki arkadaşlarının bir ayda biriktirdikleri para miktarlarını araştırarak aşağıdaki verileri elde etmişlerdir. Harçlıklarından bir ayda kaç T L biriktiriyorsun diye arkadaşlarına sorarak buradaki verileri elde etmişlerdir. İnceleyelim. yirmi T L biriktiren dört öğrenci, otuz T L biriktiren üç öğrenci, kırk T L biriktiren beş öğrenci, elli T L biriktiren üç öğrenci ve son olarak yüz T L biriktiren iki öğrenci olduğunu bulmuşlardır. Yukarıdaki verileri kullanarak şekil grafiğini, sıklık ve çetele tablosunu tamamlayınız. Sevgili çocuklar, burada çetele tablomuzu önce inceleyelim. Tablomuzun adı biriktirilen paralar olacaktır. Ve buradaki para miktarında yirmi T L, otuz T L, kırk T L, elli T L ve yüz T L verileri kullanarak da buradaki çetele tablosunu tamamlıyorsunuz. Sıklık tablosunun da adı biriktirilen paralar, yirmi T L biriktiren dört öğrenci ve grafiğimiz şekil grafiği olduğu için yirmi T L biriktiren öğrenci sayısı kadar şekil çiziyorsunuz. otuz T L, kırk T L, elli T L ve yüz T L biriktiren öğrenci sayılarında karşılarına şekil grafiği şekil çizerek tamamlanmış olacaktır. Sizler bunu tamamlayın. Devam edelim. Aşağıdaki ağaç şemasında bir okuldaki öğrencilerin göz renkleri gösterilmiştir. Ağaç şemasından yararlanarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Birinciye bakalım. Okulda farklı göz rengi bulunmaktadır. İnceleyelim. Kız öğrencilerimiz, erkek öğrencilerimiz bulunuyor. Kız öğrencilerimizde kahverengi, yeşil ve mavi. Erkek öğrencilerimizde ela, mavi ve kahverengi göz renkleri bulunmakta. Burada kahverengi göz rengi ve mavi göz rengi ortaktır. Çeşit olarak bir, iki, üç ve dört farklı göz rengi bulunduğunu görüyoruz. Öyleyse okulda dört farklı göz rengi bulunmaktadır. Kontrolünü sağladığımızda da doğru olduğunu görüyorsunuz. Devamındaki soruları değerli çocuklar ağaç şemasından yararlanarak sizler tamamlıyorsunuz. Burada tablo ve grafiklerle ilgili problemler verilmiş. Buradaki grafikten yararlanarak soruları doğru bir şekilde tamamlayacaksınız. Birinciyi beraber değerlendirelim. iki bin on altı yılında üretilen domates miktarı biber miktarından kaç ton fazladır diyor. Sevgili çocuklar, iki bin on altı yılına bakıyorsunuz. Bakın domatesi soruyor. Domatesimiz turuncu renginde. Biber miktarından diyor. Biber yeşil. Turuncu domatesimiz iki bin on altı yılında gördüğünüz gibi yüz ton.
Biberimiz yetmiş beş ton. yüz tondan yetmiş beş tonu çıkarırsak ne kadar fazla olduğunu bulacağız. Gördüğünüz gibi yüz eksi yetmiş beş eşittir yirmi beş ton fazladır. Diğer problemleri sizler tamamlayın. Burada ikinci grafikle ilgili problemler verilmiş. Bunları da sizler cevaplayacaksınız. Birinciye beraberce bakalım. Üçüncü haftada kaç T L'lik bilet satılmıştır diyor. Üçüncü hafta burada bakın iki yüz elli seyirci gelmiş. Bakın bir biletin fiyatı kırk T L olduğu için iki yüz elli kişi geldiğinde ne yapıyoruz? iki yüz elli ile kırkı çarpıp gördüğünüz gibi iki yüz elli çarpı kırk on bin T L'lik bilet satışı yapıldığını buradan bulabiliriz. Diğer problemleri sizler doğru bir şekilde yapıyorsunuz. Tablo ve grafikler ile ilgili problem kurma. Aşağıda Şubat ayında bir şehirdeki hava olaylarını gösteren şekil grafiği verilmiştir. Grafikteki verileri kullanarak aşağıdaki problemleri tamamlayınız ve çözünüz diyor sevgili çocuklar. Burada birinci problemde yağmurlu ve bulutlu gün sayılarının toplamı. Güneşli demiş, devamını sizden istemiş. Burada örneğin yağmurlu ve bulutlu gün sayılarının toplamı güneşli gün sayısından ne kadar fazladır diye problem yazıp çözümünü yapabilirsiniz. Ve devamındaki problemleri kurup da çözümleri karşılarına yapmanızı istiyoruz. Sevgili çocuklar, konu testimizi devamında gelen ev çalışmam bir, iki, üç, dört, beş ve dördüncü ünite değerlendirme testini sizlere ödev olarak veriyoruz. Dikkatli bir şekilde çözüp kontrollerini sağlıyorsunuz. Konunun daha iyi pekişmesi için bu dediklerimize dikkat edin. Gerekli gördüğünüz konu tekrarı yapmayı unutmayın. İyi çalışmalar. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili çocuklar.